Karantina sohbetlerinin bu bölüm biraz monolog gibi olacak ama Yaren Leylek'in 3 gün önce yayına girişinden sonra çok fazla soru geldi. Çok fazla eleştiri geldi, beğeni geldi. Olumsuz eleştiriler de geldi doğal olarak. Önder Cırık Twitter'da Gezsen Anadolu'yu, onun Twitter hesabında yaptığı güzel analizin üzerinden giderek bir karantina sohbeti, daha doğrusu karantina monoloğu videosu çekmek istiyorum. Merhaba, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz.
Geldi mi?
35 milimde kadraj böyle.
Twitter'da Önder Bey'i takip edenler kendisinin analizlerini, analizde yazım yanlış yok, analizlerini biliyorlardır. Cuma günü yayına giren Yaren filmin ardından Yaren film etiketiyle bir analiz yayınlamış kendisi. Bunun üzerinden giderek, çünkü çok fazla burada bahsettiği konularla ilgili soru geldi. Bunun üzerinden giderek biraz Yaren filmi anlatmak istiyorum. Herkese açık bir platformda YouTube'da yaptık yayını. Ve tabii ki bir sürü şey yazıldı, çizildi, mesaj geldi. Birkaç tane gelen olumsuz mesaja da başka seyredenlerden cevap verenler oldu. Yani eleştiriyi kaldıramıyorsak bunları bu platformda yayınlamamız lazım. Herkesi mutlu etmek, tatmin etmek mümkün değil. Öyle bir amacım, misyonum da yok zaten. Dolayısıyla beğenmeyen tabii ki çıkacak. Herkesin, yani herkesin olmasa da binlerce insanın çok güzel dediği müzikleri beğenmeyenler çıkmış. Olabilir. Tamamen zevk meselesi. Benim hoşuma gitmiş ki o müziği koymuşum. Beğenmeyen de tabii ki çıkacaktır. Şimdi Önder Bey'in tweetleri üzerinden gidelim. Ben belgeselde en çok görüntü yönetmenliğini, kadrajları ve arka plan müzikleri beğendim. Maalesef Türkiye'de kadar bütçelerle belgesel yapıldığı için bu müzik olayı, biraz düşünmeden girdim bu <laughs> tweetlere. Maalesef TR'de ufacık bütçelerle belgesel yapıldığı için bu müzik olayı bütçesizlik nedeniyle bir şekilde halledilir. Oysa belgeselde arka plan müziği bence belgeselin %40 %50'sidir. Katılıyorum. Genelde de zaten aldığımız eleştirilerin bir kısmı olumsuz olanlardan bahsediyorum. Müziklerle ilgili, müzikleri beğenmeyenler olmuş. Ama tek tük ağırlık müziklerin çok etkileyici, o sahnenin ruhunu, hissini verdiği yönünde. Ben de öyle düşünüyorum ki zaten seçmişiz de koymuşuz. Biz TRT'deki ilk sezonunda özgün müzik yaptık. Tolga Böyük. Tolga Böyük'ü Island Man projesinden tanıyanlar olabilir. Tolga yaptı müziklerimizi. Ama özgün müzik hem bütçe anlamında hem zaman anlamında korkunç vakit alan bir şey ve bizim gibi ufak prodüksiyonlar için biraz lüks kaçıyor aslında. Ve uzun zamandır Universal Music'le çalışıyoruz. Universal Music Publishing Group Türkiye ile çalışıyoruz. Çok çok memnunuz. İnanılmaz bir kütüphanesi var. İsteğimize uygun şarkıları bulmamız mümkün. Biz dolayısıyla Universal Music'le çalışıyoruz ve bence de ses ve müzik belgeselin önemli duygularından bir tanesi. O nedenle aman attırıveririz bir şeyler demektense oldukça geniş kütüphaneden faydalanılmış ve fon müzikleri bol ve çeşitli tutulmuş. Evet, dediğim gibi Universal Music Kütüphanesi'nde ne ararsak, ne istersek buna uygun bir besteci bulmamız ve ona çalışmamız mümkün oluyor. Dolayısıyla çok ciddi bir tarama yapıldı. Neredeyse kurgu süresi kadar müziklerle ilgili bir tarama yapıldı. Beğendiyseniz ne mutlu, beğenmediyseniz de artık yapacak bir şey yok zaten. Bu zevk meselesi yani. Ben beğenmişim ki koymuşum onu oraya. Görüntüleri beğendim. Geneller, özeller, yakın planlar, detaylar. Kurgusu oldukça iyiydi. Drone görüntüsü basma furyası yok. Görüntüler, şimdi bu Yaren filmini çıkarttığım zaman bir algı oluştu insanlarda. İsmi de tabii Leylek'ten aldığı için film bir doğa belgeseli olduğu düşünüldü ama bunu her fırsatta dile getirdik ki bu bir insan hikayesi aslında, insan belgeseli. Tam anlamıyla bir belgesel de değil. Biraz böyle hikaye anlatır gibi göstermek istedik. Çok fazla canlandırma yok filmin içinde. Ama hani didaktik, böyle öğretici bir anlatıcının olduğu, bir üst sesin olduğu bir belgeselde kesinlikle değil. Dolayısıyla çok fazla doğa görüntüsüne boğmak istemedik işi. Uluabat Gölü, Eski Karaağaç civarı muhteşem gerçekten. Yani özellikle su kuşları anlamında. Oradayken görüntü de topladık ama belgeselin mantığına, anlatmak istediğimiz hikayenin mantığına bir katkısı olmayacağı için bu görüntüleri kullanmadık. Biraz daha köy, köy yaşantısı ve Adem amca özelinde gitmek istedik. Geneller, özeller, yakın planlar. Tabii filmin bütün olayı o. Yani her açıdan vermediğiniz sürece bir esprisi yok filmin. Drone görüntüsü. Katılıyorum burada Önder Bey'e. Drone çıktığından beri işin rengi biraz değişti. Bizim gibi ufak prodüksiyonların daha önce, hala da kullanılıyor gerçi de, bu helikopterlerin, uçakların önüne bağlanan gimbal'lu shotover kameraları kullanma şansımız yok. Kenya'da bir kere yeltendim. Uçuş saati 13.000 dolar. Zaten çekim yapacağım yere gidene kadar bir saat geçiyor. Dolayısıyla hemen vazgeçtim. Drone çıktıktan sonra da ben 2013'te kullanmaya başladım drone'u. O zamanlar daha drone lisansı diye bir şey yoktu. Türkiye'de sivil havacılık dronları düzenlememişti. Zaten yurt dışından aldığım bir drone'du. Hakikaten daha önce hayalini kuramayacağımız görüntüleri çekme şansına kavuştuk. Ama bu işin kolaylığından dolayı da biraz fazla drone görüntüsü kullanmaya gidiyor insanlar. Önder Bey bu konuda haklı. Biz çok fazla onu istemedik. Adem amca çok iyiydi. Hiç kamera karşısına geçmemiş, hiç kameraya, ses kayıt cihazına konuşmamış insanları kamera önünde konuşturtmak, ağızlarından doğru düzgün 3-5 kelime almak oldukça zordur. Rahatsız eder kamera, gerilir insanlar. Adem amca oldukça rahatken eşinde mesela o gerginlik fark ediliyor. Bu gerginlik olayı yönetmenin film ekibinin belgeselde görecek kişilerle geçirdiği zamanı tanışıklığa, güvene bağlı. Anladığım Adem amca ile çok mesai yapılmış. O nedenle kamera önünde oldukça rahattı ve olduğu gibiydi. Bu inanılmaz doğru bir tespit. Yine gelen olumsuz eleştirilerden bazıları karakterlerin konuşmaları ile ilgiliydi. Diyaloglar, özellikle berber sahnesindeki diyalogların doğal olmadığı yönünde bir yorum vardı.
Şimdi tekrar hatırlatmak istiyorum ki bu filmdeki hiçbir oyuncu oyuncu değil. Herkes kendine oynadı. En büyük zorluğumuz bu filmi çekerken köyün doğal yaşantısını bozmamamızdı. Burası bir set değil. Dolayısıyla bir set kadar da kalabalık değil. Ama yine de tabii 10-11 kişi orada dolaşan, çalışan, kameranın arkasında olan, işte ne bileyim boom'u tutan, ses kaydeden, ikinci açıdan kamerayı alan, işte insanları organize eden birileri birileri var. Yani sanat var, sanat yardımcısı var. Dekor yapmamış olsak da mevcut dekorları kamerada daha hoş gözükecek şekilde düzenleyen bir ekibimiz var orada. Dolayısıyla kameranın önünde gördüğümüz oyuncunun sizin görmediğiniz, arka planda gördüğü bir sürü gerçek hayatında muhatap olmadığı insan duruyor orada, ona bakıyor konuşurken. Şimdi senaryomuzda bir metin tabii ki yazdım. Ama bu metinleri hiçbir zaman oyunculara ezberletmek üzere yazmadım. Bunları tamamen bir referans olması için karşı taraftan onların bana anlattığı hikayeden yola çıkarak ne duymak istiyorsam onu yazdım. Bu noktada Alper Tüydeş'in çok büyük katkısı oldu. Çünkü ben orada işte çekimler başlamadan 3 ay önce tanıştım bu insanlarla. Çekimler esnasında görüşüyorum ama Alper'in yılların birlikteliği var. Adem amcayla 4-5 senelik hukuku var. Köydekilerle keza öyle. Dolayısıyla ben Alper'e ne almak istediğimizi anlattım. Senaryoyu üzerinden beraber geçtik ve saatler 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 boyunca ses kaydettik. İşte oturduk, görüntü kurmadan sadece ses kaydıyla önce o konuşmalarda kayıt halinde olduğumuzu unutturacak şekilde sohbetler. O belgesel içerisinde, 50 dakikalık belgesel içerisinde net 20 dakika konuşma varsa bu 4-4,5 saatlik ham sesten çıkartılmış, deşifre edilmiş seslerdir. Dolayısıyla ne kadar çok dolayısıyla dedim ya. O yüzden evet, hakikaten Önder Bey'in dediği çok doğru. Normalde de yani herhangi bir alışık bile olsa bir insanın suratına kamerayı doğrulttuğunuz zaman bir anda aptallaşıyor insan. İlk sezonu TRT'de 2013-2014'te çektiğimiz, Afrika'da çektiğimiz ilk sezonu bana sundurdular. Hakikaten kamera karşısında konuşmak acayip bir şey. Evet, alışıyorsun ama bu bir süreç. Doğa belgeseli diye hep lanse edildi ama bence bu belgesel bir insan belgeseli ve öyle de olması gerekiyor. Doğa belgeseli izlemek isteyen Nat Geo Wild izlesin. Çitası, aslanı, sırtlanı 800 bin defa. Açıkçası lansmandan dolayı ben de Uluabat Gölü'nde kuş slaytları izleriz sanıyordum ama aslında basbayağı bir insan toplum belgeseli var. Leylekler garnitür sadece sabah ezanıyla, kahvaltısıyla, berberi kahvesiyle, çocuklarıyla, köydeki yaşamı, hatta Adem amcanın özgeçmişine bile girmesiyle bu daha çok bir insan belgeseli. Şimdi bu noktada yine katılıyorum Önder Bey'in bu Yorumuna. Biz bunu hiçbir zaman bir doğa belgeseli olarak lanse etmedik aslında. Hep bir insan hikayesi olarak lanse ettik ama geçmişimizden kaynaklı bir şey. Biz bugüne kadar özellikle Afrika'da olmak üzere hep doğa belgeseli çektiğimiz için bize biraz bunu uygun gördüler. Dolu dolu kadrajlarla kuş görüntüleri, işte leyleklerin görüntüleri, yumurtadan çıkması, çiftleşmesi. Bu görüntüler yok mu? Çektik aslında. Ama tercihimiz bunları kullanmak yönünde değildi. Bunları her ihtimale karşı çektik. Hem beklemediğimiz bir gelişme olursa senaryoda değişikliğe gitmek zorunda kalırsak diye. Hem de tabii ki yarın bir gün yapacağımız başka bir projede lazım olabilir diye arşiv amaçlı çektik. Bu her zaman yaptığımız bir şey. İnsan hikayesiydi. Aslında Adem amcanın da hikayesi değil bu. Biz bir köy yaşamını, bir köyle insan, köydeki insanla hayvan arasındaki uyumu sadece bu örnekten Adem amca üzerinden çıkartıp anlattık. Şimdi bu Önder bahsetmemiş buradan ama galadan sonra birkaç tane galayı izleyenlerden gelen oldu. Ya dediler ki yurt dışında bu belgesel yarışacak dediniz, festivallere gidecek dediniz. Çok riskli değil mi bunu ezanla açmak, ilk 1,5 dakikasını cami vermek? Hayır, çok riskli değil. Çünkü bu köyün gerçeği bu. Köylerde dolaşanlar, köylerde yaşayanlar bilirler ki çok ciddi bir sosyalleşme mekanıdır orası ve köyün merkezindedir cami. Adem amcanın da hayatı gerçekten her gün sabah namazıyla, ezanla başlıyor. Dolayısıyla bizim de film, gene dolayısıyla değil mi? Bizim de bunu vermemizden daha doğal bir şey olamaz. Filmi onunla açmak kişisel bir tercihti. Ben şimdi bu işi bunları yaparken aman ne ödül kazanırım, hangi festivalde ne gösterilirim veya işte kaça satarım bu belgeseli televizyona, bununla yola çıkmıyorum. O yüzden de ben bir sakıncası olacağını düşünmüyorum bunu ezanla açmanın. Açıkçası şimdi doğa denince insanın içinde olmadığı bir dünya kafası var. Son günlerdeki insanlar sokağa çıkmayınca dinozorlar geri döndü. Embesilliği de buna örnek zaten. O mallığı zamanında biz de çok yaptık. İnsansız doğayı koruyalım. Gidip bir tane köylüyle konuşmamış, kör görmemiş insanın mallığı diyorum ben ona. Merkezde leyleklerden ziyade Adem amca konusu belgeselin beğendiğim diğer bir yanıydı. Bambaşka bir konu bu ama çok doğru bir konu. İnsan olmadan, insan faktörünü işin içine sokmadan doğayı korumak mümkün değil. Bununla ilgili belki başka bir video çekilebilir. Belki sebebi başkadır bence ama yalın kafa karıştırması için tercih edilmiş olabilir. Belgeselde anlatıcı da kullanılmış. Adem amcanın Arabistan, Afrika'ya mı geçtiği sorusu bilimsel çalışmanın sonuçlarını anlatarak cevap verilebilirdi. Bu da yine sorulan sorulardan bir tanesiydi. Bununla ilgili bir çalışma yaptınız mı? Hayvana niye bir verici takmadınız? Niye bu sorunun cevabını aramadınız? İşte leyleği göçte takip edip gittiği yere kadar gidemez miydiniz? Bunların hepsi çok güzel sorular ama bu belgeselin konusu değil. Yani baştan sona bunu seyretmiş ve ne vermek istediğimizi anlamış insanların aslında çok girmemesi lazım oraya. Bu bir leylek belgeseli değil, bir doğa belgeseli değil. Bu Adem amca ve Yaren Leylek'in çok da sınırlı bir sürede aslında ama sürekli tekrar eden ilişkisinin hikayesi. Didaktik olurdu demiş. Evet, yalınlığı ve sadeliği kaybeder diye düşünüyorum. Ben de öyle düşündüğüm için tercih etmediğimiz bir yöntemdi zaten bu. Belgesel köylülerin penceresini anlatıyor olayı çünkü. Orada Adem amca çok güzel bir şey söylüyor. Bütün köyüm diyor benim yansımamdır diyor. Ben de köyün yansımasıyım diyor. Herkes benim gibi aslında burada diyor. Tamamen bir şans Yaren Leylek'in gidip Adem amcanın kayığına konması orada. Adem amcanın kayığına değil de Mehmet amcanın kayığına konuyor olsaydı bu Yaren filmi yine olacaktı. Ama Mehmet amca üzerinden anlatacaktı hikayeyi. Değişen bir şey olmayacaktı. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Onu da koy, onu da koy. Güzel plan oldu abi. Burada çeken adamla kurguyu yapan adamın aslında ayrı olması lazım. Kurgunun başında başka bir yönetmen olması lazım. Tabii ki ben de vermek istediğim mesajın doğru verilebilmesi için orada olmalıyım belki ama şimdi biz orada çekerken güzel bulmuşuz, çekmişiz ki, güzel bulmuşuz ki çekmişiz, beğenmişiz ki saklamışız o görüntüyü. Bu tehlike var kurgularda. Ya bu görüntü çok güzel oldu, bu da boşa gitmesin. Hayır, kurguda birçok şeyin boşa gitmesi lazım. Şöyle örnek vereyim. Namibya günlüklerinde 26 dakikalık bir bölümümüz 4 saatlik ham görüntü içinden çıkıyor. Yani korkunç bir görüntü kaybı demek. Merak ettiğim bir konu var. Bu yönetmenin tercihi de olabilir. Seyirciyi araştırmaya motive etmek için. Öyküyü kurarken genelden özele bir anlatım yapmamış en başta. Orası neresi? Eski Karaağaç Köyü nerede? O göl ne gölü? Adem amca Bursa falan diyor. Görüntülerde Karacabey Belediyesi çöp kovaları gibi uçları var ama bu belgeselin mekanı başta tarif etmiyor. Bunun bir sebebi var mı? Sormak isterim Sayın Burak Dogansoysal Bey'e. Bunun bir sebebi var Önder Beyciğim. Benim için bu hikayenin nerede geçtiğinin hiçbir önemi yok. Hani Karacabey eski Karaağaç'ta geçtiğini bilsem ne olacak, bilmesem ne olacak izleyici açısından baktığım zaman da. Bunun gibi eminim binlerce hikaye vardır Anadolu'da. Bu aslında bir sembol, bir özet niteliğinde. Böyle hikayelerin çıkması için belki de bir teşvik niteliğinde bunları yazmak, çekmek isteyenlere. Ben oranın Karacabey ve eski Karaağaç olduğunun bilinmesinin hikayeye bir şey katacağını düşünmüyorum. Hani sokağa çık sor 100 kişiye Karacabey neresi diye, Karacabey arasından belki duymuştur. Ama hani hangi ile bağlı olduğunu bile bence %90 bilmez. Dolayısıyla çok önemli değil. Benim buranın işte ekonomisine katkıda bulunma, turizmini arttırma gibi bir kaygım, mesajım da yok. O yüzden buranın neresi olduğunu biz zaten bu işin lansmanında, PR'ında, işte ne bileyim röportajında, iletişiminde veriyoruz. Yüzlerce gazete röportajı çıktı. Bütün ana haber bültenlerine konuk olduk bu haberle ilgili. İşte ödül ayrı çıktı. Karacabey Bursa olduğu zaten her yerde geçiyor. Bir de bunu filmde vermenin çok büyük bir anlamı yok diye düşünüyorum.
O yüzden vermedik. Eminim bu belgesel çok komik bütçelerle, kişisel özverilerle ortaya çıktı. 45 dakika belgesel çıkarmak kolay iş değildir. Eğer 28 dakikalık TRT belgeselinin 25 dakikasında emmiyi kameraya konuşturmuyorsan. Mesela kayıkla geçerken selamlaşma sahnesi vardı. Hem Adem amca hem diğer balıkçının omuzundan hem de tepeden 3 açıdan izledik o sahneyi. Aslında 4 açıdan izlediniz. Bir de kıyıdan çekim vardı Önder Beyciğim. Biz toplasan 10 saniyede izlediğimiz o görüntüyü en az yarım gün gitmiştir diyeyim size. Bol planlı, güvenlik kameralarını sıkmayan uzun plansız güzel görüntüler. Arkasında büyük emek var söyleyeyim. Bu da doğru tespit. Şimdi bazı eleştiriler yapılırken bana da aynısı soruluyor. Beğendin mi, beğenmedin mi? Ya ben insanların emek verdiği, çektiği, 3 kuruş bile olsa para harcadığı şeye beğenmedim demeye dilim varmıyor açıkçası. Çünkü hakikaten kendim de işin içerisinde olduğum için nasıl koşullarda, ne şekilde yapıldığını çok çok iyi biliyorum. Evet, gerçekten çok komik bir bütçeye çekildi. O gördüğünüz kamera, yani görmediğiniz daha doğrusu, kamera arkasındaki arkadaşlarımın tamamı bu işi gönüllülük esasıyla yaptı. Mesela sanat yönetmenimiz Gökben çok önemli işlerde çalışan bir insan.
Çünkü belgesel çok daha başka. Yani utanma ve bir şey hazırlamıyorsun.
En son yaptığı işler mesela Kara Komik filmlerin sanat kadrosundaydı.
Onun için daha fazla hissediyorsun.
Cem Yılmaz'ın 7. Koğuştaki Mucize'nin sanat ekibindeydi. Çok önemli işlerde dizi ve film olarak özellikle dönem işlerinde çalışan bir insan. Sağ olsun kırmadı bizi. Biz de ondan çok şey öğrendik bu çekimler esnasında. Dediği çok doğru. 45 dakika, 50 dakika bu belgesel. İş çıkartmak çok kolay değil. Çok büyük emek var. Yaklaşık 5,5 ay sürdü zaten bu işin sadece çekim aşaması. O yüzden hakikaten büyük emek var. Ve bazı şeyleri değerlendirirken de, yani ben kendim için söylemiyorum, bu iş için öyle bir yorum almadık, öyle bir eleştiri almadık ama bir takım şeyleri değerlendirirken de bilmiyorsanız eğer hangi koşullarda ne şekilde çekildiğini biraz dikkatli olmak lazım. Şunu diyor insanlar ben bunu söylediğim zaman da, bana ne kardeşim o zaman böyle bir şey çekeceğine hiç çekmeseymiş. O da çok doğru bir yaklaşım olarak görmüyorum. Bizim mesela TRT'deki işimiz yurt dışına çıktığımızda yeni işlerimizle fuarlara, işte Cannes'daki film festivallerine vesaire referans olarak gösterdiğimiz bir işti. Çok yüksek kalitede bir iş değil doğrusunu söylemek gerekirse. Ama yurt dışında bunu değerlendiren insanlar şunu soruyorlar. Ne kadar zamanda çektin? Kaç kişilik bir ekiple çektin? Ve bütçen ne? Şimdi çekilen işe bakıyor adam. İşin ne olduğu ortada, görür görmez anlıyor zaten. Ama adama ne kadar sürede çektiğimi ve ne kadar bütçeye, kaç kişilik bir ekiple çektiğimi söyleyince imkansız diyor. Bunu 5-6 tane gerçekten üst düzey kanal yöneticisi, kanal satın almacısından duydum.
Toplantılarımızda adam işe baktığı zaman imkansız diyor. Bu paraya ve bu sürede çekemezsin bu işi diyor. İşi tek başına gösterdiğin zaman ama tabii yani önünde BBC var, Nat Geo var, Discovery var. Onlarla kıyaslanacak bir iş tabii ki değil. Ama bizimle bir yandan çalışma sebepleri de o diğer projelerde. Adam diyor ki ya adam bu işi bu paraya bu kişilerle bu sürede çektiyse ben buna yapımcı olarak biraz daha imkan verirsem kim bilir neler çıkartır. Nitekim zaten Ruanda işinde, Namibya işinde de bunu gördük. Yarım günde çekildi o sahne, çok doğru. Çok öyle çekmesi kolay bir sahne değil aslında. Diğer balıkçı, neden bahsettiğini bilmeyenler için tarif edeyim. Adem amcanın balığa çıktığı zaman başka bir balıkçıyla selamlaşma sahnesi. Adem amcanın tekneden çektik, diğer karşıdan gelen tekneden çektik, karadan çektik, havadan çektik. Bunların hepsi git gel, açıyı ayarla, doğru olmadı bir daha yap. Hakikaten büyük emek var gerçekten. Bahsettiği sahne 15 saniyedir, 20 saniyedir en fazla. Gerçekten yarım günümüzü aldı. O nedenle Burak'ın ve tüm ekibin ellerine sağlık Yaren film için. Bence ders tadında çok güzel bir belgesel. Çok daha iyi olabilir miydi? Evet, olabilirdi. Ben de bunu her zaman söylüyorum. Yapılan her işin çok daha iyisi her zaman mümkün. Daha iyi bütçe, daha çeşitli ekipman, çok daha iyi ekip. BBC dünyanın en iyisi. Fakat şunu da söylüyorum. Şimdi yiğidi öldür, hakkını yeme. BBC senaryosunu yazarken danışmanlardan, akademisyenlerden yola çıkıyor. Adamların sahada çalışma becerisi, kabiliyeti ve yayılımı çok yüksek olduğu için her yerde bir saha çalışması yapan biyolog olduğu için hakimler bütün keşifleri, bütün gözlemleri, davranışları onlar biliyorlar ve BBC'nin belgeselcileri hikayeleri akademisyenlerden alıyor aslında. Kameramanlarına da baktığınız zaman hepsi daha önce bir arazi çalışmasında, hepsi olmasa da çoğu arazi çalışması yapmış biyolog, ekolog bunlardan oluşuyor. Adam hikayeyi, davranışı ve bunu nerede bulabileceğini bildikten sonra parası, zamanı ve çok konuya hakim teknik elemanı da olduktan sonra ekipmanı zaten saymıyorum. O artık hani olmazsa olmaz bir şey. Gidip bunu çekebiliyor. Dolayısıyla, gene dolayısıyla dedim ya. Net söyleyebilirim ki BBC'nin bütçesini ve ekipmanını bana verseniz ben gene adamın çıkarttığı işi çıkartamam. Çünkü onu besleyen korkunç bir kadro var arkada. Bende o yok. Ödül alıp Prag'dan ödüle dönmesi şaşırtıcı değil. Nice belgesellere nice ama her şeye rağmen Adem amca Yaren'e balık vermek yerine balık tutmayı öğretebilirdi demiş Önder Bey ve Yaren film analizini bununla noktalamış. Şimdi bu komik ama bu sene çok ciddi bir şekilde bunun nasıl önemli olduğunu gördük. Normalde şimdi doğal ortamında hayvanları beslemek özellikle avcıları ve yırtıcıları çok tercih edilen bir yöntem değildir. Çünkü hayvan kolaya alışır, insanla yemeği özdeşleştirir, öğrenir. Ama leylekte bu aslında çok geçerli değil. Çünkü Yaren leylek Adem amcaya bağımlı değil. Evet, her sabah Adem amcanın kayığına geliyor, balık yiyor ama doyuyor, kalkıyor gidiyor. Öğleden sonra tarlaya iniyor, göl kenarına iniyor, kendisi avlanıyor.
Bu sene de şimdi karantina yüzünden Adem amca da 65 üstü, evinden çıkamadığı, balığa çıkamadığı için Yaren Leyle'ye o ekstra balık desteği, besin desteği yok. Geçen sene 3 yumurta çıkartan Yaren'in eşi bu sene, özür dilerim, 5 yumurta çıkartan Yaren'in eşi bu sene 3 yumurta çıkarttı. Ben 2 görmüştüm kayıtlarda ama 3. bir yumurta varmış. Karacabey Belediyesi'nden söylediler. O ekstra besin desteği olmadan da yine neslini devam ettirebilecek, 3 yavrusunu yetiştirebilecek balık tutmayı biliyor Yaren aslında. Adem amcaya bağımlı değil. Evet, karantina sohbetimizin, monoloğumuzun sonuna geldik. Eğer sorunuz varsa Yaren filmle ilgili YouTube sayfasında Burak Dogansoysal seyredebilirsiniz. Filmin tamamı orada ve artık orada da kalacak yoğun istek üzerine. Instagram'dan yazabilirsiniz, Twitter'dan yazabilirsiniz. Bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Artık bu konuyla ilgili başka video büyük ihtimalle çekmem ama yorumlarda yanıtlarım.